Herkese selam arkadaşlar. Bugün 2021 AYT Matematik soru dağılımı tahminlerini hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Hatırlayacağınız üzere geçen videoda AYT Biyoloji soru tahminlerini yapmıştık. Ona da sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz gençler. Fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Arkadaşlar fonksiyonlar AYT'nin temel konusu diyebiliriz. Neredeyse her soruda fonksiyonu kullanıyoruz. Fonksiyon 2018 yılında 2 tane çıkmış arkadaşlar. 2019 yılında da 2 tane çıkmış. 2020 yılında da 2 tane çıkmış. 2021 yılında ben fonksiyondan tekrar 2 soru karşımıza çıkacağını düşünüyorum gençler. Polinomlar konusuna baktığımızda ise polinomlar 2018 yılında 1 soru, 2019 yılında 2 soru, 2020 yılında da 2 soru çıkmış. Ben polinomların 2 soruyla devam edeceğini düşünüyorum ve polinomlardan da 2 soru çıkacağını düşünüyorum. Parabollerden 2018 yılında soru çıkmamış. 2019 yılında ve 2020 yılında bir soru çıkmış. 2021 yılında da bir soru çıkacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Karmaşık sayılara baktığımızda ise karmaşık sayılardan 2019 ve 2018 yılında birer soru çıkmış. 2020 yılında ise 2 soru çıkmış. Ben 2020 yılındaki 2 soru çıkmasının nedenini konuların iptaline ve soracak soru, yani soracak konu kalmamasına bağlıyorum ve 2021 yılında tekrar bir soruya düşüreceklerini düşünüyorum. Eşitsizliklere baktığımızda ise 2018 ve 2020 yılında birer soru, 2019'da ise çıkmamış. Ben 2021 yılında da eşitsizliklerin çıkmayacağını düşünüyorum gençler. İkinci dereceden denklemlere baktığımızda 2018 yılında bir soru, 2019 yılında soru çıkmamış, 2020 yılında bir soru çıkmış. 2021 yılında ise ikinci dereceden denklemlerden bence bir soru çıkacak. Çünkü eşitsizliklerden soru çıkmayacağını düşünmüştük. Logaritmaya baktığımızda ise 2, 3, 3 diye ilerlemiş. 2021 yılında logaritmadan 3 soru karşımıza çıkacak benim tahminimce. Dizilere baktığımızda 1, 1, 2 olarak ilerlemiş. 2020 yılındaki şu artışı konu iptaline bağlıyorum ve 2021 yılında dizilerden tekrar 2018 ve 2019 yılındaki gibi bir soru çıkacağını düşünüyorum. Trigonometri de aynı şekilde dizilerde olduğu gibi 3-3 ilerlerken konu iptaline bağlı olarak 4 olmuş. 2021 yılında tekrar aynı düzenine girip 3 soru karşımıza çıkacağını düşünüyorum. Limite baktığımızda Limit 2 2 diye ilerlerken 2020 yılında hatırlayacağınız üzere limit türev integral üçlüsü konu iptaliyle gitmişti sınavdan. Ben 2021 yılında limitten 2 soru çıkacağını düşünüyorum. Aynı şekilde türev de 2018-2019, integral de 2018-2019 yılındaki gibi dörder soruyla karşımıza çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Alt tarafta da daha konularımız var. AYT konuları bayağı geniş bir konu dağılımına sahip matematikte. Binom ve olasılıkta kaldık. Binom ve olasılıktan arkadaşlar 2018 ve 2019 yılında birer soru çıkmış. 2020 yılında 2 soru çıkmış. 2021 yılında ben 2019'a geri döneceğini sanıyorum ve bir sorunun çıkacağını düşünüyorum gençler. Permütasyon, kombinasyona baktığımızda ise 1-1-1 ilerlemeye devam edecektir ve tekrar bir soru karşımıza çıkacaktır. Temel kavramlara baktığımızda temel kavramlardan zaten sınavın ilk sayfasını açtığımızda temel kavramlar sorusunu göreceksiniz. 2018'de 1, 2019'da 2, 2020 yılında 2 soru çıkmış. Ben 2021 yılında ise temel kavramlardan tekrar 2 soru çıkacağını düşünenlerdenim gençler. Sayı basamaklarında 2018 ve 2019 yılında hiç soru yokken 2020 yılında artık konu iptaliyle soracak soru bulamadıkları için sayı basamaklarından tam 3 soru sormuşlar arkadaşlar. 2021 yılında çıkmayacağını düşünüyorum. Çıksa da bir soru çıkar diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Mutlak değere baktığımızda mutlak değerde 2018'de çıkmazken 2019 ve çok özür diliyorum. Önce mantığa bakalım. 2018'de mantıktan 4 soru, 2019'da 1 soru, 2020 zaten mantık yoktu. 2021'de ise ben bir soru kesinlikle mantık çıkacağını düşünüyorum. Mutlak değer 2018'de çıkmamış, 2019 ve 2020 yıllarında birer soru çıkmış. 2021 yılında ise bunda kararsızım. Ya soru çıkmayacak ya bir soru çıkacak diye yazsam daha mantıklı olur bence. Bölme ve bölünebilmeye baktığımızda bölme ve bölünebilmeden 2018 ve 2020 yıllarında çıkmamış. 2019 yılında ise bir soru karşımıza çıkmış. Ben 2021 yılında da türev integral limit geleceği için böyle bir konunun çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi şuraya yazamadığım iki konu var arkadaşlar. Onları da isterseniz şöyle göstereyim sizlere. Birinci konu kümeler arkadaşlar. Kümeler konusundan Şöyle 2018, 2019 ve 2020 olarak hızlıca yazdığımızda kümeler konusunda 2018 yılından hiç soru çıkmamış arkadaşlar. 2019 yılından bir soru çıkmış. 2020 yılında ise kümelerden 2 soru çıkmış gençler. Bir de üslü sayılar var. Üslü sayılar TYT konusu değil mi? Çok şaşıracaksınız. Fakat 2020 yılında üslü sayılardan bir soru çıkmış gençler. 2021 yılına baktığımızda 2021 yılında ben kümeler konusundan bir sorunun banko çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Üslü sayılardan da 2021 yılında hiç soru çıkmayacağını banko olarak düşünüyorum gençler. Şöyle bir soru toplamlarına baktığımızda 3 aşağı 5 yukarı kaç soru olmuş? 2, 4, 5, 6, 7, 10, bir dakika bir daha sayalım. 2, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 14, 16, 20, 24, 25, 26, 28, 29, 30 soru olmuş tam olarak. Mutlak değeri de sayarsak 31 soru oluyor. İşte dediğim gibi mutlak değer çıkabilir, çıkmayabilir. Belki de kümelerden çıkmayıp mutlak değerden çıkacak 2021 yılında veya tam tersi mutlak değerden çıkıp kümelerden çıkmayacak. Onlar da tam emin değilim arkadaşlar. Fakat fonksiyonlar, polinomlar, parabol, karmaşık sayılar, ikinci dereceden denklemler, logaritma, diziler, trigonometri, limit, türev, integral gibi konulardan bence bu sorulardan tam yazdığım şekilde çıkacağını düşünüyorum gençler. Çünkü fonksiyonlar tarafına baktığımızda zaten gördüğünüz gibi ÖSYM 2 soru dışına fonksiyonlardan çıkmamış arkadaşlar. Polinomlara da baktığımızda gitgide soru artışı söz konusu. 2019 yılında 2 soru, 2020 yılında 2 soru, 2021 yılında da 2 soru çıkacağını düşünüyorum. Tabii ki de sizin için derseniz mesela ben matematikten 4 konuya çalışmak istiyorum. 4 konuda hangisini seçeyim? Ben direkt limit, türev, integral ve trigonometriye yıldız atarım gençler. Çünkü 4, 8, 10, 13 soru bu dörtlüden çıkacak arkadaşlar. Hatta bir de logaritmayı ve fonksiyonlar ve polinomları yanına koyarsanız 4, 8, 10, 13, 16, 18, 20 soru zaten bu 6 konudan çıkacak, 7 konudan çıkacak arkadaşlar. Kesinlikle. Fonksiyonlar zaten dediğim gibi AYT sınavının temelini oluşturuyor. Fonksiyon bilmeyen bir kişi polinom yapamaz. Fonksiyon bilmeyen bir kişi parabol yapamaz. Fonksiyon bilmeyen bir kişi logaritmadaki bazı soruları yapamaz. Fonksiyon bilmeyen kişi limit yapamaz, türev yapamaz, integral yapamaz arkadaşlar. Fonksiyon en önemli konu diyebilirim. Yani en temel konu diyeyim. En önemli konu değil de en temel konu diyebilirim arkadaşlar.
Temel kavramlardan çıkacak sorulardan korkmayın. Temel kavramlardan çıkacak soru TYT'de yaptığınız o kolay sorular gibi çıkıyor AYT sınavında. 2018 yılı, 2019 yılı ve 2020 yılı AYT sınavlarındaki temel kavramlar, sayı basamakları, bölme bölünebilme, kümeler sorularına bakarsanız çok kolay sorular çıktığını göreceksiniz arkadaşlar. Tabi integralden çok zor sorular çıkıyor. İntegralde alan konusundan çok zor sorular çıkıyor. Türevden zor sorular, trigonometriden zor sorular tabii ki de karşımıza çıkacak. Çünkü onlar matematiğin ana konuları arkadaşlar. O yüzden onlardan 1-2 sorunun zor çıkması normaldir. Moralinizi bozmayın gençler. Böylelikle 2021 yılı AYT matematik soru dağılımı tahminlerinde yapmış oldum arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.